Bak seyret bak, beni izliyor musunuz?
İzliyorum kanka.
Bak, bak sadece
Bana HP, bana HP, bana HP.
gördün mü? Eğim kullanmasa bak, bu hesapta kaç tane skin var. Ben niye açıyorum? Kendime güveniyorum çünkü.
Senin belanı sikeyim ya.
Ben bu işin TR satıcısıyım.
E nerede adam şu an?
Bak şimdi biri buradan gelecek, biri de buradan arka gelmeyecek. Bak şimdi bekle. Gidip vurayım mı? Bak şöyle seyret. Bak bilerek öleceğim ama. Bilerek ama. İstesem vururum. Direkt hileleyip bırakmasınlar.
Last player standing.
Oğlum niye öldün? Manyak.
Alırım ben bu maçı istesem.
Ben 112 vurdum.
Ya bu nasıl bir pazarlama abi, amına koyayım, bilerek ölüyorum. <laughs> Alırım ha bilerek istesem falan yapıyor. Amına kodumun çocuğuna bak ya. Ay tilt oldum. Abi böyle şeyler işte olmamalı ya. Bunu acil düzeltmesi lazım Riot'un.
Bu kadar rahat olunmamalı ya.
Bu kadar rahat olamaması lazım abi. Herifteki rahatlığa bak amına koyayım.
Yapmayın kanka.
One enemy remaining.
Ya şu an Google'a VALORANT hile indir yazınca indiriyorsun ha.
Bu da hile galiba lan. Nickini görsem anlarım.
Böyle bir şey var mı ya?
Kim kullanıyor görebiliyorum panelden de.
Paneli falan var orospu çocuğunun ya.
Buradan. Ha?
Karşıdakini diyor ya galiba.
Nickini görmem lazım. Ya beyler bak adam çıktı maçtan. Niye? Bilmiyorum ama. Manyak ama.
Kafa siktin lan, yazık kafana, bir sus lan.
Ya Torun mesela neyse bir şey demiyorum.
<laughs>
Adam geldi reklam yapıyor oğlum işte.
Teşhiste yükselirsen hile kullanma.
Ben hayatım boyunca hiç hile kullanmadım kardeşim. Ne CS'de ne
Ben de amına.
Tamam kanka, ben bir şey demiyorum.
Valorant'ı zaten 5 gündür oynuyorum.
What? Ne oldu lan?
Adam oyundan çıktı, remake verdiler, hile var.
Orospu çocuğu bir de hileyi övüyor değil mi? Ben yanlış anlamadım.
Oğlum aimbot'u anladılar galiba. Ben dedim beyler sonlarda aç.
Kazandık.
Abi inanılmaz ya. Arkadaşlar yapmayın. Gerçekten yapmayın. Biraz kendinize saygınız varsa hile, makro vesaire kullanmayın. Adam gibi kendi yeteneğinizle oynuyorsanız oynayın. Oynamıyorsanız siktirin gidin amına koyayım. Gerçekten en lanet şey ya.
Ferit dur, komikli video attım. Komikli video attım. Bak keyfimiz yerine gelsin.